Sana kendimi kısaca anlatmam gerekirse ben ölmeyi göze aldım. Yanımda kimleri getireceğimi düşünüyorum.
Bu şekilde bana davranamazsın.
Sen nereliydin?
Antalyalıyım.
Annem baban?
Onlar da Antalyalı.
İşte benim bir annem babam yok. Nereli olduğumu da bilmiyorum. Peki kim var yanında sevdiklerinden?
Derin var.
Neyin oluyor?
Kardeşim.
İşte benim de bir tane abim vardı. Kaç hafta önce toprağa verdim. Aynı mı sence yaralarımız? Kimsin sen? Evet. Beço'nun abisi olarak tanıyor olabilirsin ama ben Efecan Durgun. Garip ve tehlikeli bir adamım.
Onu duydum. Garip, tehlikeli ve...
Benim için bu hayatta her şeyden önce sevdiklerim gelir.
Uzak durman gerektiğini duydum.
Aro, bırak.
Skip atmışı niye öldürdün?
Sakin, sakin, sakin. Benle konuş,
Efecan Durgun'a yanlış yapılmaz. Amına koyduğumun evladı seni.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ver bana sopayı.
Ulan iki eldir tekte yatıyor.
Seni. Seni amına koyduğum.
Ne yapıyorsun?
Ananı sikeyim. Efecan Durgun'a yanlış yapılmaz. Amına koyduğumun evladı seni.
Ne oluyor?
Ateş açıldı, tarıyorlar.
Bizi
Haberin olsun. Beni tarıyorlar.
Bilmiyorum, yakın
Neredesin?
Efecan mahalleye gir, Efecan mahalleye gir.
Efecan mahalleye gel, Efecan mahalleye gel.
Geliyoruz arabayla.
Motora mı sıkıyorsunuz?
Ateş edecek.
Geliyor, geliyorlar, geliyorlar.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Hazır olun, çek silahı.
Geldi, geldi.
Geldi, geldi, geldi. üç, üç, iki, bir, yapış. Çık, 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 çık. Olay yerini terk et, terk et, terk et. Terk et, terk et.
Çıktım, çıktım.
Bin, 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 bin arabalara bin.
Emin ya.
Hastane, ben sana şey söylemeyi unuttum.
Neyi?
Şimdi bazı takım olaylar var da senin benim arabamla gezmen
ya.
Herkes gider, ben kalırım. Hiç sıkıntı yok. Etinden korkanın kemiğini sikeyim Mahir abi.
Dikkat et.
Sana olacağına bana olsun Mahir abi. Amına.
Bana bir şey söyleyeceğim.
Efendim ya?
Gözlerin uçurum gibi. Düşmekten korkuyorum o yüzden.